Oğuz Hocam 21 yaşında İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Yaklaşık 4 yıldır Redpill öğretisi çeşitli kaynaklardan ve öğrenmeye devam eden birisin. Süper, 17 yaşında başlamışsın. Statü, maddi imkanlar, zeka, güven ve güvence verilme gibi kavramların kadın için önemli olduğundan bahsediyorsun. Doğru. Discord grubunda çoğu insana sohbet ettim. Kanalın kitlesini görebilme adına ve şaşırtıcı bir şekilde, şaşırtıcı diyorum çünkü Kırmızı Hap hayatında her şey yolunda olan, mutlu bir ilişki içinde bulunan kişilerce durduk yere araştırılmıyor. Mutlaka geçmişte bir sıkıntı olan, işin içinden çıkmayan kişilerce neden böyle oldu denilerek araştırılıyor. Doğru. Yani hemen bir dipnot söyleyeyim. Travma yaşamadan tam olarak anlayamazsınız ve zaten kırmızı hapı kolay kolay araştırmazsınız. Kadın erkek ilişkisinde yoğun bir travma ve dibi görme aşamasından sonra aslında olayı öğreniyorsunuz ve çok daha rahat çözüyorsunuz ve empati kurabiliyorsunuz. Evet. Ben de o nedenle kitlede genel olarak kadınların tercih etmediği, yüksek değerde olmayan kişiler bekliyordum. Tanıştığım kişilerin büyük bir çoğunluğu yukarıda saydığım zeka, maddi imkanlar, özelliklerin çoğunu barındıran insanlardı. Doktor, mühendis, avukat gibi toplum tarafından yüksek makamlarda görülen yüksek değer insanlar sadece sağlayıcı da değiller, aynı zamanda alfa özellikler barındıran kişilerdi. Evet. Çok iyi bir tespit yapmışsın. Doğru. Ve genelde bu alfa insanlar zaten kırmızı hapı aldıktan sonra çok çok daha rahat çıkarlar işin içinden. Tamam mı? Betalar hem alamazlar hem işin içinden çıkamazlar. Çünkü beta bir düşünce yapısıdır. Kendini beta olarak gören insan onu kolay kolay alfa yapamaz ama yapabilir ama zor olacaktır. Şimdi onunla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Kişilerde konuşurken üretken olan, çevreye bir şey katmak isteyen, bulunduğu topluluğu yukarı çekmeyi hedefleyen insanlar, ancak bu insanların çoğunun yalnız ya da bir kadın tarafından aldatılmış, üzülmüş bireyler, öbür yandan çevreye baktığımda vasat bireylerin çok daha sağlıklı ilişkilerini gözlemliyorum. Sağlıklı değil, fakat sanki uyuşturulmuş şekilde mutlu, öyle diyelim. Tamam. Şimdi bak, tespitin çok güzel. Çok güzel yazmışsın. Bravo. Şöyle açıklayayım. Kadınlar ne yazık ki toplumda şu anda %90'ı manipülatif. Hatta %100'ü ama onu %10'u böyle az manipülasyon yapıyor. Kadın hepsi manipülatiftir kadınlar da. Bazılarını tolere edebilirsin yani manipülasyonları. Normal manipülasyonlar. Yani her kadında biraz böyle ufak bir arıza vardır mutlaka. Ama %90'ı yoğun bir şekilde manipülatif olmaya başladı. Özellikle yabancı toplumlarla kıyasladığım zaman, mesela Amerikan toplumu, Türk toplumunu ben kıyaslayabiliyorum.
Türk toplumundaki kadınlar birazcık daha manipülatif. Tamam mı? Bence birazcık daha doğuya gidildiği zaman özellikle Orta Doğu ülkeleri, işte ne bileyim İran, Azerbaycan, başka ülkeler falan manipülatif kadın sayısı artıyor. Yani bu çok sosyolojik nedenleri var ama girmeyeceğim. Başka bir videoda mutlaka açıklamışımdır. Gene de açıklayabilirim. Şimdi kadınlar ama yüksek değer erkekleri istiyorlar. Tamam. Bu erkekler öyle insanlar ki aslında maskülen, mesleği var. Hem güçlü kuvvetli hem sağlayıcı. Zaten böyle olduğu için bir yere gelmiş idealleri olan insanlar. İdealist insanlar. Ve kadınlar konusunda da idealist insanlar. Ta ki kırmızı hapla karşılaşıp gerçeği görene kadar. Baylar, kırmızı hapa hoş geldiniz. Tamam. Şimdi kadınlar bunu seçiyor, bu erkekleri, doğru. Kadınların çoğu zaten manipülatif. Eğer böyle erkekler zaten bir de borderline, toksik filan tarzında böyle canlı türlerine rastladıkları zaman o Amazon ormanında ilerlerken zehirli yılanlar, böyle değişik renkte kurbağalar filan var ya. <laughs> Onları rastladıkları zaman o idealizmle karşılaştığı zaman o zehir korkunç bir etki yapıyor. Tamam mı? Mutsuz oluyorlar, dibi görüyorlar ve şanslıysa bu erkekler kırmızı hapla tanışıyorlar ve işin içinden çıkış oluyor. Ondan sonra süper güç gibi geliyor zaten. Tamam mı? Düşün, alfa adam, yüksek değer adam. Sen bir de kırmızı hapı veriyorsun. Tamam mı? Süpermen gibi ortalıkta dolaşıyor. Tamam. Bunlar üzülüyorlar. Niye üzülüyor biliyor musun? İdealist insan üzülür. İdealist insan haksızlığa uğradığını düşünür. Zaten ideali olan insan, adam doktor olmuş, mühendis olmuş, avukat olmuş, iş adamı olmuş, iyi bir yerlere gelmiş adam. İdealistle çalışmış. Kadınlar konusunda da idealist. Sıkıntı burada. Sen diyorsun ki ötekisine baktığım zaman vasat bireyler daha sağlıklı. Hayır, sağlıklı değil. Bunlar beta ve hala mavi haplı. Matrix'te bir yalanın içinde yaşıyorlar. Sana ben çok net bir örnek vereyim. Bir adamı düşün. Adam beta. Ha, işi gücü olabilir. Avukat olabilir. Mühendis olabilir. Karısı var. Bu da idealist ama yanlış bir idealizm içinde. Gerçeği görememiş ve diyelim karısı bunu aldatıyor. Akşam eve geliyor, yemek yiyor, karı çıkıyor, çiftleşiyor, geliyor. Adam hala mutlu. Yalanın içinde mutluluğu yaşıyor. Şimdi ben sana şunu sorayım.
Gerçek, acı gerçeği alıp önce yıkılmış sonra çok daha güçlenmiş mi olmak istersin? Yoksa bir yalanın içinde mutlu mu olmak istersin? Zaten kırmızı hapı aldıktan sonra geri dönüşü olmayan bir şey kırmızı hap. Yani o abyss, crossing the abyss der Rollo. Böyle sisin içine yürüyorsun orada. Sisin içine yürüyorsun, sonra bulutlar dağılıyor. Ondan sonra karşı tarafı gördükten sonra geri dönüş yok. Tamam. Ortalama yaşam süren kişiler derinlemesine ilişkileri düşünmeyen, anı yaşayan, kırmızı hapı almamış yani aslında Matrix'te kalmayı tercih eden kişiler daha mutlu görünüyorlar. Doğru. Kadını çeken kriterleri yukarıda saymıştım. Çoğunu taşımadan kadınlara ulaştığını görüyorum. Kadınlara ulaşmıyorlar. Kadınlar ona ulaşıyor. Bak, daha önce de söyledim. Şimdi kadınlar evet yüksek değer erkeği istiyorlar. Doğru. Fakat yine de kadın şunu der her zaman. Ve Rollo'nun kitabından da örnek vereyim. Kitapta da yazar, kitapla ilgili de yazar. Birisi kitabı kız arkadaşına göstermiş. Kız arkadaşı okumuş, demiş ki bunun içindeki her şey doğru ve senin de onu bilmemen gerekiyor. Kadınlar erkeklerin kadınlar konusundaki gerçeği bilmemesini ister. O zaman manipüle edemez. Sen kırmızı haplı bir adamı manipüle edemezsin ki, imkansız. Neyle manipüle edeceksin? Kukuyla mı? Gerçekten mi? İmkansız. Kırmızı hapı aldıktan sonra manipüle edemezsin. Sadece kurallarını kabul edip çerçevesine girersin. Eğer o adamı istiyorsan. Onun için yüksek değer kırmızı haplı bir adamla birlikte olmak kadınlar için yani götünü yemesi lazım. Ama çoğunun götü yemiyor. Çünkü onu karşılığını vermeye hazır değil. Hangi adamları tercih ediyorlar? Beta, bilgisiz, cahil, yani kadın erkek ilişkisi konusunda cahil. Adam şöyle ama yani. Veya mavi haplı. Alfa da olabilir adam. Mavi haplı alfa diye bir şey var. Kırmızı haplı beta da var. Kırmızı haplı beta şu. Bizi izliyor. Tamam. Kırmızı hap var ama uygulayamıyor. Hala 2 gün sonra kız arkadaşım bana emoji atmadı. Ağlıyor. Bu kırmızı haplı adam evet biliyor ama beta. Bir de mavi haplı alfa var. Adam alfa bir adam ama gerçeği görmemiş. Eğer iyi bir kadınla birlikteyse mavi haplı alfa problem çıkmaz. Ama kötü bir kadınla birlikteyse hayatı zehir edebilir. İşte o zaman o adam belki dibi görür. Eğer akıllıysa bir şekilde veya şanslıysa kırmızı hapa ulaşabilir. Daha mutlular, doğru. Çünkü bak aslında şöyle Dostoyevski'nin de dediği gibi, yani diyor ki Dostoyevski, ben diyor Akıllı olup da mutlu olan bir insan görmedim hayatımda diyor. Zaten zeki olduğunuz zaman, bilgi olduğunuz zaman, dünyanın gerçeğini gördüğünüz zaman böyle şebek gibi bir mutluluğunuz olamaz. Sadece bilge bir mutluluğunuz olabilir. Stoik bir mutluluğunuz olabilir. Kırmızı hapta böyle stoik bir şey aslında. Gerçeği biliyorsun. Gerçek acı. Her an tökezleyebilirsin. Dışarıda olan olaylara müdahale etmen mümkün değil. Sen sadece kendi davranışını olaylara göre değiştirebilirsin. Acıya her zaman hazırsın. Ama şunu söyleyeyim. Şebek gibi mutlu mu olmak isterdim? Böyle eline muzu veriyorlar, muz yiyorsun, böyle gülüyorsun. Kafeste yaşıyorsun. Hayır. Zihnini açacaksın. Korkmadan, gerçekten korkmadan, gerçeklerden korkmadan zihnini açacaksın. Bu hem cesaret gerektirir, hem bilgelik gerektirir. Kadını çeken kriterleri yukarıda saymıştım. Tabii kadını çeken kriterler. Adam yakışıklıdır, vücudu vardır, parası vardır ama mavi haplıdır. Kadın onu tercih ediyor aslında. İlişkiyi, bak, cinselliği sunan kadındır. İlişkiyi sunan yüksek değer erkektir. Bu adam ilişkiyi sunmuyor. İlişkiyi buna kadın sunuyor. Kadın bununla evlenmek istiyor. Ha, evlenme teklifini adam yapıyor. Mavi haplı alfa yapar evlenme teklifini. Ama kadın onu yönlendirdiği için yapar. Oturup iki sohbet ettiğimizde sıkılacağınız, çok da parası olmayan, kendini geliştirmemiş, hanımcı takılan bireyler ilişkilerinde daha mutluyken, ilişkileri daha stabilken, bak şimdi mutlu, tamam, ilişkileri daha stabilken kendisini üst noktaya ulaştırmak için çabalayan bireyler daha karamsar ve mutsuzlar. Buna bir anlam veremiyorum. Mantıken biraz nokta virgül koy lan, heyecanlanma. <laughs> Hiç nokta yok ha. Virgül yok. Bu adamlar huzurlu olmalı. Kadın bu adamları daha değerli bir noktaya koymalı. Sen de nokta koy. Ancak ne kadar gelişim gösterdikçe, üst noktaya çıkıp farkındalık arttıkça bu bireyler daha da yalnızlaşıp karamsarlığa gömülüyor. Bak, senin dediğin aslında Dostoyevski'nin dediğiyle aynı. Tamam mı? Şimdi insan gerçekten bilge oldukça, bilgisi arttıkça, dünyayı analiz etmeye başladıkça birazcık yalnızlaşırsın. Çünkü sen diyorsun ki artık sen bu adamlarla oturmak istemiyorsun. Paylaşacağın bir şey yok. Onun için kabile çok önemli. Yani bak, her şey birbirine bağlı aslında. Kabile niye önemli biliyor musun? Çünkü sen omuzunu dayayacağın, konuşacağın, paylaşacağın alfa, maskülen erkekler istiyorsun. Güveneceğin, erkek adam olarak güveneceğin erkekleri istiyorsun sen. Tamam mı? Bu adamlarla, bu adam mutlu diyor, karıma gidiyorum diyor. Tatile çıktık, çocukları Antalya'ya götürdük veya çocuk olmasın hadi. Götürdük işte, güzel bir şeyler giymiş, akşam gecelik giymiş, onunla seviştim, geldim. Önüme yemeğim geliyor falan. Hayatın gerçeğini bilmiyor. Adam mutlu.
Ama şunu sorman lazım kendine. Sen cahil bir mutluluk içinde mi yaşamak istiyorsun? Hı? Yoksa bilge bir yalnızlık içinde mi? Bak ama sana şunu da söyleyeyim. Şimdi bilgeliğin de seviyeleri var. Güzel bir soru sormuş. Aslında sorduğun kadın erkek ilişkileriyle ilgili ama aslında değil. Olay tamamen erkeğin kendini kafa olarak ve felsefi olarak yaratmasıyla ilgili. Şimdi eskiden ve çevremde çok insan var yani mesela benim ailemde de insanlar var. Okuyan insanlar var. Televizyon seyrediyorlar adamlar. Devamlı karamsarlar. Ya işte böyle oldu, şöyle oldu. Biliyor, okuyor, öğrenmeye çalışıyor filan. Bak karamsar olacağınız bir şey yok aslında. Şöyle karamsar olacağınız bir şey yok. Karamsarlık hiç kimseye faydası yok. Zeki insan, tamam mı? Okur, öğrenir. Evet onlar karamsar oluyor ama bilge insan karamsar olmaz. Ama salak gibi bir umuda da kapılmaz. Evet ben umut ediyorum dünya çok güzel bir yer. Hayır. Olmayacak abiciğim. Dünya güzel bir yer olmayacak. Ha, güzellikleri de var. 1000 sene olsa, 10.000 sene, 10 milyar yılda olsa savaşlar da olacak, hastalıklar da olacak. Bunun gerçeğini bileceksin. Ama stoik olarak diyeceksin ki ben nasıl hayatta kalabilirim? Nasıl yaşayabilirim? Nasıl ilkelerimi koruyabilirim? Bunu düşüneceksin. Yani okudukça yükseliyorsun ama daha çok okuyup da anladıkça o zaman daha da kafa olarak yükseliyorsun. Ben her zaman derim umutsuzluğa gerek yok. Yani umutsuzluk değil aslında. Karamsarlığa gerek yok. Dinozorlar bile hayatta kalmamış değil mi? Yani biz insan canlısı olarak hayatta kalabilecek miyiz? Ben pek emin değilim. Ha, insan adapte oluyor. Belki Mars'a gideceğiz filan. Şimdi bak nereden nereye geldik? Şunu söylemeye çalışıyorum. Olayları analiz edin. Anlayın, çözün. Ama mutluluk bir durum değildir. Ya adamlara bakıyorum ne kadar mutlu filan. Bak bir örnek vereyim sana. Çok farklı şeyler anlatacağım. Geçen gün bir tane kayta gidiyorum ben. Orada bir tane kırmızı haplı hocamız var. Eren hocam. Seviyorum seni. Bunun abisi de var. Muğla'da. Onu da çok severim. Konuşuyoruz arada. Geçen gün konuşuyorum. Bak mesela kayta gidiyorum, tamam mı? Böyle bakıyorum kayıttaki insanlara. Müzik çalıyor. Türkiye'nin sosyetik tipleri gelmiş, tamam mı? Hedonistik yaşıyorlar. Kimin eli kimin götünde belli değil. İçkiler. Hiç umursamıyorlar. Yani bir sıkıntı mı var? Ukrayna'da savaş mı var? Ülkede bir sıkıntı mı var? Orta Doğu'da umurlarında değil. Herkes kayıt yapıyor. Rahatlar. Mutlular. Ama bilge değiller. Şimdi bunlara baktığın zaman karamsar mı olacaksın? Hayır. Olayı çözmen lazım. O ortama da girip anlayacaksın. Hedonistik yaşamak değil bu.
Bilgi olarak yaşamak. O zaman yalnızlaşıyorsun. Orada oturduğun zaman insanlarla konuşabileceğin bir şey yok. Yani hedonistik bir insanla ne konuşacaksın? Ha, mutlular mı? Aslında mutlu gibi gözüküyorlar ama içlerinde bir boşluk olduğunu düşünüyorum ben. Çok mutlu değiller. Ben bugün 5 saat kayıt yaptım. Çok mutlu oldum. Ama ondan sonra insanın, bilge insanın her zaman birazcık mutsuz değil ama rahatsız olması lazım. Rahatsızlık nedir? Şu, özellikle bir erkeğin rahatsız olması lazım devamlı. Tamam, kayıt bitti. Peki bu akşam ne yapabilirim? Rahatsızım, ne üretebilirim? Bir şey üretmem lazım. Bir şey yapmam. Ertesi gün ne yapayım? Nasıl bu rahatsızlığımı gidereyim? Şöyle yapsam bir şey üretmiş olacağım. Onu üretiyorsun. Peki ondan sonra ne üreteyim? Bak biraz önce başka bir arkadaşın şeyini okudum. War Room'a girmek istiyorum diyor. Rahatsız. Hem mühendis olmam lazım hem War Room'a girmem lazım. Bu güzel bir rahatsızlık. Tamam mı? Ama karamsarlık değil. Onun için sen diyorsun adam yani bunu mu istiyorsun evde? Evleneceksin, önüne çayın gelecek. Tamam, karınla işte görüşeceksin. Herkes böyle mutlu el ele dolaşıyorsunuz böyle filan. Bu yaşam değil ya. Gerçekten yaşam değil. Sen bunları yazabiliyorsan bundan daha üst bir adamsın. Onun için bulunduğun halden mutlu olmalısın ama rahatsız olmalısın. Ben bu noktada işin içinden çıkamadım. Ben seni tuttum çıkardım işin içinden, tamam mı? İşin derinine indikçe daha da karardı mı? Hayır. Dünyanın renklerinin gitgide hissetmemeye başlıyorum. Bu belki de bu öğretinin yaşıma ağır geliyor oluşundan, belki de büyüyor oluşundan bilemiyorum. Hayır. Sen çok güzel bir noktadasın. Çünkü sorgulayan insan çok üst bir insandır. Sorgulamayan insan koyundur. Tamam mı? Böyle angut gibi yaşıyor. Yani yaşasa ne olur, yaşamasa ne olur? Gelmiş, yaşamış, gitmiş filan. Hiçbir şey yok. Sen sorgulamaya başlamışsın. Güzel. Soru sormak, doğru soruyu sormak önemli. Ben bunların cevabını uzun süre önce vermiştim zaten. Kırmızı haptan önce de bakıyorsun hedonistik yaşayanlar. Aptal, aptal gibi yaşıyor. Hiçbir anlamı yok. Adam çok zengin olabilir. Çevresinde çok kadın olabilir. Ama gerçekten mutlu olmak istiyorsanız bilge bir insanın mutlu olması için çalışması ve üretmesi lazım. Size önerim şu: çok çalışın, çok üretin ama bir o kadar da hayattan keyif almanız lazım. Mutlu olmanız lazım ama sadece o hedonistik yaşarsanız eğer o zaman boşluğa düşersiniz. Pek çok insan para odaklı yaşıyor. Bunlara ben oligark diyorum. Oligark düşünce yapısı. Anlatmıştım belki bu Platon'un devletin evrelerinde. İnsanlara da uyarlayabilirsiniz bunu. Bireysel olarak oligark. Hep diyorum ya, insan ilişkileri devlet ilişkilerine benzer. Devletler de insan gibidir. Siz de aslında kendiniz bile bir devletsiniz. Öyle düşünün. Oligark. Ne yapıyor? Adam paramı kazanayım, çok para kazanayım, ya gideyim her gün kayıt yapayım filan. Abi sonu ne onun? Yaptın, tamam diyelim yaptın.
Bir şey üretmen lazım. Çalışın, üretin, bilge insan olun. Önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Daha bu konuda çok konuşuruz. Tamam mı?